Darbukası düm düm teke, roman oynar seke seke, al yeşili mendil alam, düğünlerde başı çeke Müjgan.
Yaşamak sadece işten eve gitmek değildir. Yaşamak sosyal bir olgudur. İşte Yunus Emre Belediyesi bu sosyal olguyu sizlerle birlikte gerçekleştiriyor. Bu farklılıklarımızı zenginlik olarak gördük. Herkes bizim nazarımızda baş tacıdır. Eğlenmek de, müzik de, sanat da, en önemlisi sosyalleşme de yemek gibi bir ihtiyaçtır. İşte bu ihtiyacı sizlerle birlikte karşılıyoruz arkadaşlar.